Selamlar herkese arkadaşlar. Gene kitabımızdan güzel tuzağa düşürmelik bir soru diyeyim arkadaşlar. Ee, soruya şöyle bir bakalım, bir inceleyelim. Kimler o tuzağa düşecek? Gene yorumlarda buluşalım. Baktığımda X ve Y birer tam sayı olmak üzere demiş. Bu ifadenin bir tek sayı olduğu biliniyor demiş. Buna göre bu öncüllerden hangileri her zaman tektir diyor. Öncelikle bir verdiğine bir oynamalar yapalım arkadaşlar. Mesela ne yapabiliriz? <clears throat> Bak farkındaysan bu ikisini x parantezine alsam bir eksi x'i elde ettim. Bu ikisini de bak şöyle yapalım. Tekrardan parantez alabilmek için eksi y parantezini alıyorum. Oradan da ne geliyor? bir eksi x geliyor. Tekrardan bir eksi x parantezini alırsam x eksi y geliyor. Buraya kadar zaten sıkıntı yok. Hatta bu çarpımın tek bir sayı olduğunu söylemiş. Okey, çok güzel. E bakarsan iki tane sayının çarpımı tekse ikisi de tek olmak zorundadır. E bir eksi x tekse ben x sayısının çift, çiftten de neyi çıkartırsam tek olur? Tabii ki de teki, y'nin de tek olduğunu buldum. Bak ne oldu? X'i çift buldum, y'yi tek buldum. Harika bak. Buraya kadar herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi hangileri tektir diyor ya. X'in zaten çift olduğunu buldum. Birinci öncül elendi. Bakıyorum y'nin tek olduğunu zaten bulmuştum. İkinci öncülümüz doğru geldi. Üçüncü öncüle bakarsam tek bir sayının çift bir kuvveti. Yani düşünürüm, evet tek sayıların kuvvetleri zaten tektir deyip üçüncü öncülde de doğru derim. iki üç doğru bir yanlış deyip Denizli'yi işaretlersem elenirim arkadaşlar. Çünkü bak bu tarz sorularda tekrardan diyorum. Sorunun başında verdiği bilgi benim yol haritam. Bütün yolu ben bu haritaya göre çizeceğim. Bu cümleye göre. Tam sayı olduklarını söylemiş. Ee, pozitif tam sayı olduklarını söylememiş. Üçüncü öncülde arkadaşlar eğer ki negatif olduğu durumlar ya da e, ne bileyim o tarz durumlarda sıkıntı çıkıyor. Mesela bak sıkıntı olduğunu gösteren bir örnek göstereceğim sana. Ben y tek bir sayıydı. Y'yi sallıyorum, kaç seçeyim? üç seçeyim. X'in çift olduğunu biliyorum ama pozitif olduğunu bilmiyorum. üç üzeri üç üzeri kaç yapayım? Eksi iki yapayım. üç üzeri eksi iki ne yapar? bir bölü dokuz. E, rasyonel sayılarda teklikten çiftlikten bahsedemezdim. Dolayısıyla üçüncü öncül her zaman doğru değilmiş. Dolayısıyla da arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı ne geliyor? B seçeneği geliyor ama o geri gelmiyor diyelim. Hatta geri gelmesin diyelim. Hepinize iyi çalışmalar diyelim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.